Dünyanın hangi ülkesinde şöyle bir şey görebilirsiniz? Merhaba keçiler.
Me. Ne yapacağız kız?
Çekilin oradan.
Geçeyim mi İlknur?
Geç.
Vallahi İlknur bunlar hiç şeye bakmıyor ha. Lan oğlum bunlar
<laughs> Kolay gelsin.
neydi öyle kız?
Merhabalar. Bugün Yasin beni nereye getirdin Yasin?
İkinci defa Karadağ'a geldik.
Birinci defasında Yasin beni T R T istasyonuna götürdü.
Evet.
Güzel bir manzara vardı ama biraz tırstık. Çok ıssız olduğu için çıkamadık. Ama şimdi Binbir Kilise diye bir yer var. Oraya gidiyoruz. Binbir Kilise Karaman'ın Maden şehrinde bulunan, Maden şehri köyünde bulunan oldukça değerli bir tarihi eser bölgesi olan Binbir Kilise bölgesine gidiyoruz.
Evet. Bir de
Karaman'ımızın aktif olmayan yanardağı olan Karadağ'a ilk kez çıkacağız. Hristiyanlar için önemli bir yer aslında burası. Elin kırk kat yabancısı gelip geziyor. Biz ilk defa doğup büyüdüğüm şehirdeki dağa gezmeye gideceğiz. Çok e, önemli bir kilisesi de var. Biraz harabe ama olsun. Dağa çıkan iki şapşal neyi unuttu? Tabii ki su almayı. Yasin bir tane daha al. Bak vermem ha suyum, sana söyleyeyim. Meraklıları için yol bu şekilde düzgün.
şimdi biz nereye çıkacağız İlknur?
İşte kiliseye, Binbir Kilise falan. Oraya çıkacağız.
İnşallah bir tek T R T istasyonu var yazıyordu yani tabelada. Onda da hemen bir eleştiri yapmak istiyorum.
Ne?
Bayağı bir yolda güzel şey yapmışlar hani turistik yerler var diye. Ama yani ya Google yanlış söylüyor ya da başka bir yerden dönüyor. Yapacağımız yerde tabela yok yani dönmen gerekiyor diye.
Tabela yok.
O yüzden şimdi ben mesela şüphe ediyorum. Acaba doğru mu gidiyoruz, doğru gitmiyor muyuz diye.
Arabanın içinden çık diyor. Ama hemen altı uçurum. Kapıyı açmaya korkuyorum Yasin.
Şey var ya, bir film vardı ya, aşağı <laughs> fırlatıyorlar.
<laughs> Evet, neydi o? Babiyen miydi?
Ee,
Beni öldürmek için mi getirdin buraya?
evet. Allah korusun ya. Şöyle şeyler konuşmayalım ya.
Yasin valla ben korktum burada. Ya bir Allah'ın kulu olmaz mı? Yanlış yere gelmişiz arkadaşlar.
Yani Karadağ yazdım. Gideceğimiz yerler bayağı uzakmış buradan ama neyse buraya da çıktık saydık ama daha üç nokta sekiz kilometre var. Daha ne kadar çıkacağız bu dağa ya?
Vallahi tüylerim diken diken oldu.
Neyse hadi gidelim artık artık.
Anne, anne, vallahi.
Bu da bizim maceramız.
Evet. Ay çok korkunç görünüyor ama ben size söyleyeyim yani <laughs> gelmeyin. Yani bu yola gelmeyin, T R T alıcısı diye döndük biz.
<laughs> Demek ki doğru yazmışlar şeyde.
Evet.
Ben ama Karadağ'a girdim ya ondan.
Yasin, Yasin ana motor var orada.
Ana vallahi bak motor var ha.
Ne var motor varsa? Yine bakar mısın lütfen?
Bakıyorum.
Arkadan araba falan geliyor mu diye bak. Bir de kötü kadınlar yeri falan oluyormuş şurası.
Yok canım, hiç öyle bir şey duymadım bugüne kadar.
De he. Buraya kadar çıkarmazlar herhalde.
<laughs>
He.
Yasin korktum ben. Yola taş düşmüş. Vallahi tüylerim diken diken oluyor şu an arkadaşlar. Çok tırstım biliyor musunuz?
Şuradan bir köpek gelse var ya, yemin ediyorum full gaza basarım uçarız aşağı doğru ha.
Daha yeni tilki gördük zaten. Tilki yavrusu gördük.
Evet.
Çok tatlıydı ama.
Aha vallahi araba korktum ben de araba var. Burada araba gelse ne yapacak ki acaba ya?
Ben de hiçbir fikrim yok.
Şunun içine giremem ya.
Yani iki, evet iki şapşal.
Gurbetçiler nereye geldi? Vallahi hiçbir şey görmüyorum ha.
Hiç nul. Korktum ben.
Burada hayvan falan yoktur değil mi kız?
Hayvan doludur burası.
Vallahi eğer hayvan gelse full gaza basarım aşağı doğru uçarız ha. Aha vallahi araba geliyor ha.
Aa, araba geliyor.
Onlar da Belçikalı bak. Merhaba. Yukarıda ne var abi ya? Güzel mi ama? Ha ilk <laughs> Kilise falan burada değil değil mi?
<laughs>
Ha öbür yolda ha. Tamam teşekkürler. Hadi ya iyi günler abi. Hadi gör. Mis gibi kokuyor var ya. Çok güzel kokuyor. Oksijen işte var ya.
Evet.
Değil mi?
Şöyle size göstereyim, kuş bakışı vardır.
Burada yaban domuzlar falan da vardır ha.
Her şey vardır burada. Bakın yaşadığımız şehir burada. Biz var ya ne kat, kaç mil, ne, ne kadar
on bir on bir bin
on bir bin neye yukarıya çıktık dedi?
feet mi diyorlar ne diyorlar işte ya.
Evet.
Rakam yani artık on bir bin yukarıdayız. Ha, ismini bilmiyorum.
Rakım mıydı Türkçesi?
Ha, rakım mıydı öyle bir şey? Bir şey, bir şey görmüyorum ha.
Allah'ım çok korktum ben şu an. Uçurum her yer. Dağa çıkalım diye tutturdum. Pişman oldum biraz.
Arka arkaya yanlış manevra yapıyormuş. Uçuyormuş aşağı.
Bu arada arkası askeriye. Haklıymışım, askeriye varmış Yasin.
Evet.
Evet. Yasin getir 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 beni diye tutturduğum yer burası. Askeri al-, alan şurası. Ee, hı?
Bence var ya sen çık yukarıya böyle öyle çekim.
Evet. Şu an beni tahmin edemez. Neredeyim? Arabanın üzerindeyim. Şöyle göstereyim size. Şu görüntüyü görüyor musunuz? Muhteşem.
Oksijen nasıl orada?
Soğuk hava burada. Yasin, çekim yapacağım diye öleceğim.
He.
Durabilir misin burada?
Duruyorum.
Evet.
Ederiz.
Karadağ, Karadağ, Karadağ dedik. Zirveye ulaştık. Zirve bu şekilde. Beni pek tatmin etmedi. Beğenmedim. Yani Antalya yoluna giderken nice dağlar var. Ama tabii kilisesi falan falan çok güzel. Ancak çok arı yok mu? Bakın sesini de duyabilirsiniz yani.
Ne dolu.
<laughs> Yasin'i arı kovalıyor. Korkma. Yalnız ben de tırstım şu an.
Vallahi ilk gün arı bak kocaman kız bu öldürür adam ha.
Nerede yaşıyor?
Şurada şurada.
Vallahi köpek de vardır ha bunlara.
Yok adam şeymiş.
Ha?
Geçiymiş. Adam değilmiş. Ben de çömelmiş bir adam sanıyorum.
<laughs>
Göstersene bana.
Burada keçi görünüyor. Bakın görüyor musunuz? Şurada. Onu Yasin adam zannetti.
Ama sanki oturan bir adama benziyor.
Neresi?
Şuraya.
Bence orada bir şey var biliyor musun?
Şurada değil mi?
Evet.
Bana da öyle geldi. Bakın Yasin şu figürü de adam figürüne benzetti. Şunu. Durun nerede? Şunu. Dur Yasin.
O ne? Köpek mi keçi mi o da?
Geçin. Köpek olsa şimdiye gelirdi Yasin.
İki tane oldu görüyor musun?
Evet.
Sanki bizi seyrediyorlar.
Evet. Evet, ne diyorsun Yasin?
Karamanlıysanız bir defa gelmeniz gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Daha diğer bölgelerine başka bir yerde olduğu, olduğu için tarihi yerler var. Oraya başka zaman geçeceğiz. Onu da başka bir günle bu videoyu birleştireceğiz artık.
Bayağı tırstım arkadaşlar ben.
Ana!
Lavanta ya.
Vay ağzına tükürdüm vay.
O ne lan?
O ne kız?
Anne!
Bir sürü koyun var orada.
E olsun işte, dur çekil.
Ya köpek de var yolun iki tane hem de kız.
Çekil. Yasin bir şey olmaz.
Ne yapacağız bu?
Çekilin oradan.
Vallahi İlknur.
Çıkmaz üstümüze. Yürü hadi.
O çoban geliyordur. Geçeyim mi İlknur?
Geç.
Vallahi İlknur bunlar hiç şeye bakmıyor ha.
Gider işte. Deli mi köpek? Köpek senden akıllı.
Lan oğlum bunlar
<laughs> Kolay gelsin.
köpekler neydi öyle kız?
Dünyanın hangi ülkesinde şöyle bir şey güzel görebilirsiniz? Merhaba keçiler.
Me. Aha.
Yeah! Ya niye vursunlar? Bakar mısınız? Ne bulduk yolda? Yasin tabii ki acayip korkuyor şu an. Şöyle. Şöyle. Önümüzde de çok güzel bir görüntü var. Yasin büyük bir taş var yolda.
Vallahi gördüm ha. Daha yeni yoktu bu taş ha.
Evet. O kadar güzel kekik kokuyor ki şu an.
Ha, süper gezi oldu ha.
Evet, iyi ki geldik. Evet, bizim Karadağ turumuz bu şekildeydi. Bu birinci bölümü, ikinci bölümü bir sonraki sefer, bir sonraki videomuzda, vlogumuzda yayınlanacak. O vlogda ise şans eseri biz ikinci kez e, kiliseye gittiğimizde bir grupla karşılaştık. E, Amish bir grup, Amerika'dan geliyor. Amişler çok sıkı Hristiyanlığı yaşayan kişiler aslında. Karaman'daki Karadağ Hristiyanların haç merkezi. Gerçekten de hacca gelen Hristiyanları orada videoladık. Çok güzel bir deneyimdi. O yüzden bir sonraki vlogumuzu kesinlikle izleyin. Çok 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 güzel oldu.